Biz nasıl yöneteceğiz arkadaşlar? Yani bu şekilde davranılırsa e, Beşiktaş iyi günler beklemez. Beşiktaş iyi günler beklemez. Ben on beş son on beş yılında Beşiktaş'ın kazanmış olduğu on iki on üç yıl galiba bir şampiyonluk var. Bu şampiyonlukta ben ve Yıldırım Demirören vardı. Ondan sonra da Beşiktaş'ın hala şampiyonluğu yok. Ama Türkiye'de bazı şeyler değişmiş. Taraftar profili değişmiş, medya değişmiş. Bizler ayrılırız, bizler gideriz. Bunlar çok önemliydi ama burada üzücü olan bir şey var arkadaşlar. Bugün Beşiktaş'ın kazanılması istenmedi gibi bende his doğdu içimde. Yani bilmiyorum, sizler bana katılıyor musunuz? Yani takım iyi oynuyor, bir sıfır ve tezahürat başka. Bırakın maçı sen kazandır, istediğin tezahüratı yap. Onun için Beşiktaş taraftarı bugün böyle davranmasaydı daha iyi olurdu diyorum. Bakın yine söylüyorum. Beşiktaş taraftarı hepsi benim tanıdığım çocuklar. Bu şekilde davranmasalardı daha iyi olurdu. Takımlarını desteklemelerini isterdim.
Taraftar başkan verdiği sözü tutmadı. Başkan, Beşiktaş başkanı sözünü
Evet öyle. Aynı şekilde.
diyorlar belki.
Olabilir. Bakın ne diyorum. Ben ee, bunu ben açıkladım. Başkan bana yönetim kurulu kararını söyledi orada. Fenerbahçe stadında. Bunu ben açıkladım. Ama e, o da olabilir. Ya taraftarın tepkisine bir şey söylemiyorum. Bu bir tepkiyi koymuş olabilir. Ama ben bir şey söylemek istiyorum. doksan dakikalık maçın içinde takımını desteklese daha iyiydi. Yani burada benimle aynı fikirde olmayan bir insan varsa söylesin. Yani ben diyorum ki Beşiktaş taraftarı bugün maçı kazandırabilirdi.
Yine tartışmalı bir pozisyon. Şayet orada herhangi bir itme, herhangi bir faul olup da kırmızı kart es geçildiyse tabii ki yine maçın sonucunu çok derinden etkileyen maalesef bir hakem yanlışıyla karşı karşıya olmuş olacağız. Bu da tabii ki oyun gidişatını tam anlamıyla değiştirdi. Nitekim oradan dönen top gol oldu. Neticede kaybetmememiz gerekiyordu. Kazanıp bu on beş günlük arada yeniden toparlanma adına iyi bir fırsatımız olacaktı. Ama maalesef kaybettik. Tabii ki bundan sonrasıyla alakalı yani on beş günlük arada yaralarımızı sarıp bu sıkıntıları giderip daha sonra taraftarımızın, camiamızın izlemek istediği Beşiktaş'ı onlara izlettireceğiz.
Şimdi biz tabii Beşiktaş'ın e, hafta içinde Liverpool maçında yenilmesinden dolayı gerçekten ben teknik direktör olarak üzüntü duydum. E, herkes üzüntü duydu. Hak etmediği bir mağlubiyetti. Hiçbirimizin hak etmediği bir mağlubiyetti. Dolayısıyla onların bu mağlubiyetten dolayı da demoralize olduklarını da biliyorduk. E, birçok sıkıntı yaşayacaklarını biliyorduk. Psikolojik olarak zor durumda olduklarını biliyorduk. E, biz Sivasspor olarak da kendi belirlediğimiz hedefler doğrultusunda rakibimizin durumu tabii ki bizim e, ne kadar üzülürsek üzülelim, biz kendimizin işini, görevini en iyi şekilde yapmamız gerektiğini bildiğimizden dolayı da maça o anlamda, taktik anlamda hazırlandık açıkçası. Yani bu e, dezavantajı kendimize avantaj olarak çevirebilmenin yollarını hep aradık. E, fizik kondisyon olarak da e, özellikle altmışıncı dakikadan sonra da bitebileceğini tahmin ediyorduk. Yorulacaklarını tahmin ediyorduk. İki gün, altı günde iki tane çok önemli bir maç oynamış bir Beşiktaş takımı vardı karşımızda. Dolayısıyla bunu avantaja çevirdik. Galip geldiğimiz için de mutluyuz.